Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte İzmir bombası yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi hamur için size malzemelerimizi sayıyoruz. üç su bardağı un, bir buçuk yemek kaşığı toz şeker, bir çay bardağı ılık su, bir su bardağı da ayçiçek yağımız var burada. Ee, bununla hamurumuzu yoğuracağız. Malzemelerin hepsini ekleyip hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, öncelikle yağımızı ekliyoruz. Evet, dökelim. Şimdi içerisine ılık suyumuzu ekliyoruz. Evet. Şimdi de bir buçuk yemek kaşığı şeker, toz şekerimizi ilave ediyoruz. Evet. Şimdi bunları karıştırmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi üç malzememizi, yağımızı, suyumuzu ve şekerimizi içine koyduk ve karıştırdık. İçerisinde şeker eriyene kadar karıştırmanız gerekiyor. Daha sonra içerisine un ekliyoruz. Unu ekle bakalım hemen. Evet. Koy koy koy. Evet, en son aşamada içerisine unu ekliyoruz. üç su bardağı unumuzu da ekleyip hamurumuzu yoğuruyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurup geliyoruz. Arkadaşlar, hamurumuzun kıvamı şu şekilde olması gerekiyor ve böyle yanlarından birazcık yağ akması gerekiyor. Daha sonra oklavamızla hamurumuzu ince bir şekilde açacağız. Evet, çikolatanın soğuk olması gerekiyor. Çünkü çok sıcak olduğunda ve dışarıda beklediğinde çikolata eriyor ve bu sefer de her yere bulaşıyor. Bu yüzden biz de çikolatayı buzdolabına koyduk. Bu arada çikolatanın markası fark etmiyor. Herhangi bir marka olabilir. Herhangi bir marka seçebilirsiniz. Şimdi e, hamurumuzu açıp içine çikolata koyacağız. Arkadaşlar, şimdi hamurumuzu ince bir şekilde açıyoruz. Ve içerisine çikolata koyuyoruz.
Bomba koyuyoruz.
Daha sonra da fırına atacağız. Tamam. Bu şekilde
Açıyoruz ve içine bomba koyuyoruz.
bomba koyuyoruz, çikolata koyuyoruz. Ve bomba oluyor.
Ben çikolatayı da çok seviyorum.
İşte bomba.
Bu yüzden bomba diyorum.
Evet, şimdi kapatıyoruz. Bu arada kapatıyoruz bu şekilde. Üstte kalan fazlalığı bu şekilde elinizle almanız gerekiyor ki e, o fazlalık hamur olmasın pişip bu şekilde e, yapıyoruz ve fırına atıyoruz.
Kopartıyoruz. Kopartıyoruz. Tekrardan bomba gözüküyor.
Evet arkadaşlar, fırınımızı önceden ısıttık. on dakika iki yüz elli derecede fırınımızı ısıttık. Şimdi bombalarımızı yüz seksen derecede beş dakika fırına veriyoruz.
Evet arkadaşlar. Ya, İzmir bombalarımız hazır. Şimdiden yapanlara afiyet olsun. Şimdi size akışkanı göstereyim. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.